Selamünaleyküm arkadaşlar.
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting.
Karşınızda yeni oyun. Tabii ki oyunumuzun adı Bebek.
You have one new client message.
Başka bir şey olamaz oğlum, ne olacak Allah Allah. Şöyle bir yere geldik.
Oh, hello. I'd like to book a sitter for my little prince.
Saat kaç la?
It's for three nights.
Geç mi oluyor?
You just need to feed him and put him to bed. Easy peasy.
Şöyle bir yere geldik. Bu ne oğlum?
His bottle's in the fridge.
Bu ne hane lan?
The address is apartment ten, Euclidean Towers, and the key's under the plant pot.
Amına koyayım. Bu ne? Bebek. Bu ne?
Take care.
Bebek.
Thanks.
Bu ne? Bilmiyorum amına koyayım. Ananı sikeyim, bu ne? Bunlar ne oğlum? Her neyse. Herhalde bu kutuyu kapının önüne mi koyuyoruz? Yok, burada değil. Burada kilitli. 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 Erram hangisi ki? Hangisini gireceğim amına koyduğumun kilitli de? Bu mu? Buna mı gireceğim acaba? Sikerim ha. Bu çalışmıyor. Demek ki oyun bizden şimdi taşak geçiyor. Bu ne? Al sen lan, al al. Mektup alacağım, mektup. Git tam kilitlisi gitti, mektup alacağım. Yarama bak sen. Oyun bizden taşak geçiyor ya ilk başta. Oğlum sen kim köpeksin ya? Bu ne ne? Hediye. Oğlum burla vallahi bulamadım. Bunlar ne oğlum şimdi? Kapılar hepsi kilitli. Kilitli. Kilitli tamam ne? Lan soldan içe veriyormuş. Saksılan altı kontrol etti. Vay yaram. İşte bir de gerizekalı gibi. Burayı mı açıyor? Aç bakalım, gir bakalım, bismillah. Amanin amanin o ne lan? Bu ne oğlum? Sikerim ha. Bak korku oyunu falan da buna bir şey dedik de. Böyle de yavşaklık olmaz. Birinci gece. Dokun bakalım bir. Şimdi ne olacak? Ben çıkmak istiyorum ya. Çıkabiliyor musun acaba? Ya da oğlum korkanın çocuğu olmaz lan. Yürü. Bebeğe bakacakmışız. E bu ne?
Oğlum biz şimdi niye yaramıyoruz? Ben anlamadım bunu. Yemek mi yiyeceğiz şimdi buna? Çocuğum ne istiyorsun? İstiyorsun. Niye yaram istiyorsun? Bu ne istiyor oğlum? Sikerim ha. Bir bira. Al kuzum al. Ağlama. Beni alacaksın ağlama. Ağlama. Beni alacaksın. Bebeği alt değiştirme masasına götür diyor. Masa nerede? Bura ne? Hah bura ne? Bu masa yüzü değil mi? Çocuğu Atatürk'ü yazık garibim yemin ediyorum. Alt değiştirme örtüsü diyor. Bunlar ne? Yok bunlar değil. Bunlar değil. Aha. Buldum. Eee bebek nerede? Lan tipini sikti benim bebeği. Sen buradan buraya niye ram nasıl geldin sen? Oğlum. Sen buradan buraya nasıl geldin? Amına tipini siktimini. Bebeği toparla. Bebeği yatağa götür. Yatak nerede acaba? Aman tipini siktim kapıyı. Al amına koy. Ah. Al amına koydum onu seni. Bura değil. Kapa kapıyı. Bura mı lan? Böyle. Şimdi bir senden hikaye okuyacağız. Bir varmış bir yokmuş.
Across the shore, in distant lands, with dark stars overhead, the prince was fast asleep until the cat jumped on his bed.
Kıyı boyunca uzanan bir yarrak varmış. Tepesine oturmak isteyenler her zaman otururmuş.
I found a secret garden, said the cat with much delight.
Ama lakin karanlık çökmüş.
Excitedly they ran outside, sunrise in the night.
Karanlık yıldızlara baktıkça prensesler dahim olmuş.
They walked through the golden garden
Altın bakma... Bu ne amına koyayım ne diyor? Altın bahçe kapısında geçtiklerinde dev bir yarak görmüş.
trees. They walked along the pretty back path. Look at the colorful flowers.
Güzelmiş ama güzelmiş. Ağaç gibi boyu varmış.
They walked past the fabulous flowing fountain.
Oğlum ben acaba şair falan mı olsam acaba ya?
Look at the dancing water.
Benim şairden tuhacı.
Look, look.
Geç efendim bakalım. Ama prenses olmaz demiş.
As the prince didn't like the garden and started kicking down the trees.
Çok büyük demiş. Bana layık değil demiş bu demiş.
He dug the flowers, grabbed the hedges, and pulled off all the leaves.
Bana ancak kir... Tövbe tövbe değiştir. Yeter lan. Çok bile okudum. Her neyse. Aman aman vay vay. Senin vay. Yerim ben. Bu ne?
Şimdi o oyun sayfası. Ben ben siktir olup gidiyorum, niye yaramıyorsan ye. Kanepede televizyon izle. İzleriz bebeğim. Otur şuraya. Ne izleyelim? Şöyle ya kavgalı dövüşlü bir film olsa amına koyayım. Öyle dandik dünük olmasın. Yaralıydı. Çocuğum niye ağlıyorsun ya? Sikerim ben lan. Yat amına kodumun ya. Niye ağlıyorsun? Siktir git yat amına koyan ya. Bebek yok. Bebek yok. Ya amını tipini siktim bebeği. Buradan buraya nasıl ışınlandı bu kahpe çocuğu? Bak beni boyun amını tipini siktim bunun bebeği. Bak bir an çıkacak altıma valla altıma sıçarım da. Ne diyor? Bebeği tekrar gitti. Bebeği doğru peluş koy. Peluş ne amına kodumun la? Ah. Ay amanin. Tamam hadi. Hadi iyi geceler tatlım. Beşiği sallayabiliyor muyum acaba beşiği? Hadi. Yat sen yürü artık. Bu siktim bebeği tekrar kalkacak. Bak amını tipini siktimini. Bak tekrar kalkacak. Sikerim bebek kalkma bak şurada keyif keyif bak bir kenefe şeyim var. Şurada kız arkadaşım var yere. Şöyle yanında yavaşmış izleyeceydin ya. Bazen hayallerimiz olmuyor. Sen de uyu lan amına kodum. Bir kere gözden kapatıyorsun adam akıllı. Her neyse yüklen bakalım bir. Uyuyorduk şimdi ne oldu bu? İkinci bölüme geçtik. Aynen ikinci gece.
Oğlum ne diyor çocuğa? Çocuk gülerek bak. Komik değil. Ananı sikeyim. Vallahi herhalde korkunç bir şey olacak herhalde. Tamam. Buzdan birini al diyor. Alırız. Ananı sikerim. Yemin ediyorum sikerim belanı bak. Siktir git. Evladı kahpenin doğurduğu bak. Amına kodum bebeği daşşak içi bizine. Yiyem lan. Yiyebiliyor musun? Ananı sikerim senin vallahi bak. Bak benden daşşak geçme tamam mı? Sikerim belanı senin. Gülüyorsun abi gülüyorsun öyle. Sikerim ben bebeği. Amına kodum bebeği. Siktir git. Ya bak sikerim belanı senin bak. Bebek. Bak bana beddua etme. Bak. Ananı siktimin çocuğu bak hele. Bizi şu an tuza çıkıyor yara. Biz de kahpe gibi gidiyoruz. Yarrağa mı giderim ben buraya girerim. Sen çocuğun götüne gideceksin, gideceksin, gideceksin. Amına yarrağı ben mi gideceğim götüne çocuğun? Bak bu bezi sana geçeceksin diye oya bak. Götümü dırmaladın götümü götümü. Tamam mı? Al. Bu ne ama bebeği yatağa götür. Ya sikerim neneni sikerim. Yemin ediyorum sikerim bak seni. Belanı. Siktir git oyun falan oynamam ben amına koyayım ya. İki korku oynuyoruz altına sıçacağız. Bak şimdi bana yüzüne olur bu saldıracak kahpe çocuğu biliyor musun? Gözlere bak gözlere anasını siktimin evladı. Amına koydum çocuğu. At lan şunu at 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 dur.
Ne? Ne oldu? Ne oldu? Komik mi? Yarram. Şimdi e, çocuk sever o bir insanın da ama ben bu kahpeciyi sevmem. Bak. Sana kitap okuyorum tekrardan, tamam mı? Bu sefer tavşan. Dinle. Tavşan varmış yıllar önce.
When the rabbit came to visit, the prince said time to play.
Ne diyor lan? Allah korktum herhalde.
But his big red eyes, they scared her, and she didn't want to stay.
Tavşan ziyarete geldiğinde prenses ta ki yatağın üstündeydi.
Quickly towards the exit, the tiny rabbit hopped.
Oyun zamanı dedi.
The prince ran right behind her and screamed, she must be.
Ama büyük bir kral vardı. Yarram okuşun amına okun ya. Üf, vallahi hiç uyutuma gelmiyor. Neneni sikerim bak. Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Vallahi acı kapıyı örten biz. Biz kapıyı örten olmaz. E dışarıdan bir sikecek burada bebek bunu ben burada ben bebek sikecek amına koyayım. Yani her türlü ben sikeceğim yani. O hiç rahatın, o yüzden kafam biraz rahat yerine yani. Devam edelim hikayemize. Bak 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 kapıcı.
The prince, he couldn't catch her. His heart was filled with wrath.
Ta ki prenses onu görene kadardı.
The rabbit slipped right out the door and vanished down the path.
Yüreği güm güm atıyordu. Ben oğlum bu arada
The prince cried out, I need new friends. The prince.
ben okuyorum sana bak işte. Ah, sesim de çok güzeldir. Prenses ta ki onu yakalayamadı. Yüreği öfke doldu. Tavşan kapıdan dışarı çıktı ve yolda gözden kayboldu. Prenses bağırdı. Yani arkadaşlar ihtiyacım vardı ama bana ne amına koyayım okun Allah Allah.
Ne?
Değil.
Tamam.
Şöyle geldi. Maşallah bebeğimiz uyumuş. Her şükür. Siktir olup gidiyoruz biz.
Çocuğu.
Siktir olup gidiyoruz biz.
Çocuğu. Çocuğu. Enver Talisca İstanbul'a inmiş bulunmaktadır.
Hani siktir git.
Çocuğu. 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 Bilen açtı kapıyı.
Şöyle bebeği uyuttuk. Rahmettik. <clears throat> Oğlum bir şey çıkacak karşımıza, bir sikimin çıkacaktı. Ne çıkacak bilmiyorum ya. Ya çık kapıyı kapa demiş. Aman yarra kapıyı kapatma olmuyor mu illa illa. Kapa şu kapıyı. Kanepeye geç ve rahat ben şu kapıyı dökmek istiyorum ya. Bu arada bura ne ya? Ne sikeyim bura ne oğlum? Bu arada orada benim odam mı la? Ya. Ya siker.
Kapıyı kapı. Ben bu beyinlisini sikerim. Ta ki televizyon izliyor. Uyu lan, şöyle uyu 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 gözlere bak. Bebek tekrar kalkacak. Şerefsizin kalkmazsa. Oğlum bu oyunu adam biliyorsan şerefsizin kalkmazsa o. O kalkmadı. Neden kalkmadı acaba? Yaralıydık zaman. Reis. Bunu oynarım ben, bu videoyu sonlandırırım burada ya. Valla yavaş yavaş bebek bizi halletmeye başlıyor yavaş. Gidecek yavaş yavaş halletmeye. Ta ki üçüncü bölümüze geldik. Kanal T V'de izle. T V izle. Oğlum. Sikerim. Ananı sikerim. Sikerim bebek. Beni mi görmek istiyorsun ya? Al. Dur bak sana ben şimdi şey açacağım. Heh. Koyunu koyun da izle. Peynirli bir tost ne dersin? Bak sikerim ben mutlu en son yine bebek arkama ben sikiyorum benim bak. Diyor kapıyı kapı gidecek mi? Kapa lan kapıyı. Ne olur olmaz. Peynirli bir tost. Oğlum biz de sanki elin evin amına koydum şey gibi kullanıyoruz ya. Ben neyse koş tabağa. Bir tane yetmez. İki tane yeter. Hangisi ki? Evin sahibi kızmazsa iyi. Abla vallahi ben kırmadım. Kim kırıyor amına koydum ne tabakları? Oğlum bu ekmek bizden taşak içiyor amına koydum. Tövbe tövbe yarabbim. Peynir mi bu? Peynir peynir peynir. Burada yok. Oğlum peynir amına koyayım biz niye arıyoruz burada? Peynir dedim buzdolabında olur değil mi? Hacı salam yiyeyim amına koyayım ya. Ne peynir meynir ya. Oğlum bu ekmek niye burada durmuyor? Ver amına koydum tabak karnı. Aa. Bu kapı çocuğu benden taşık geçiyor değil mi? Bir de atarsa ben giderim bu kapı çocuğunu öldürmeye giderim ben.
Aç kapıyı. Aç. Aç. Amına koydum evladı aç. Aç kapıyı bakalım. Aç kapıyı. Aç. Aç. Amına koydum bebeği. Aç kapıyı bir. Aç. Aç. Amına tipini siktiğimin evladı. Başka kıçı ben nereden bakar göt, göt kadar boyum amına koydumun dek geçti. Bir daha atayım ben. Peynir. Şöyle. Ben yerde yerine amına koyayım. Lan oğlum bir ekmekle meğersem buraya koncamış. Bu ne? Mantar. Mantar yiyeceğiz mi? Mantar da ekle. Ekle. Şöyle zenginlerim bunu amına koyayım. Nasıl salam da ekle. Yok. Salam. Biraz sucukçu, sucukçuyuz ya biz. Ya sikerim verme. Şundan ver ha. Sucuk ver. Dur bunun üstüne ekmek iyi gidiyor. Aman şey. Lan dur amına koyayım dur. Peynir üstüne peynir akıtacağım bunun var ya. Çok iyi olur. Bu. Ya niye bak şimdi bana. Ananı sikeyim. Bu ne? Ananı sikeyim. Gelme. Bebek. Bebeği besle seni canavar. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Bebek. Bu ne ne? Bura ne? Sanki bebek diyor amına koydum. Canavar amına koyayım. Sen canavar da. İyi. Oğlum hem de harbiden ben bunu nasıl buldum buraya oğlum ben? Ben sonra dolaştım. Oğlum bu oyunu biz biliyoruz, yapıyoruz yani. Bu sporu. Burun nedir? Benim kafa karıştı. Nerede o zaman acaba? Eee? Burada yoktuk amına koyayım.
Ulan sikerim taşak geçme benden bak. Bebek. Ha burada. Anasını siktim bebeği. Kahpenin doğurduğu. Ananı sikeyim. Bu niye olmuş oğlum? Sen niye dönüştün oğlum? Ananı sikerim seni. Ananı sikeyim. Bir şeye dönüştü. Ananı sikeyim. Kahpe çocuğu. Vay yarrama bak, taşak geçiyor benden. Diyor üst kattaki hemen diyor acil diyor. Anasını sikeyim bebeği. Diyor üst kattaki acil durum camını kırdı. Cam nerede lan evladım? Cam nerede lan? Bu mu? Cam yok, cam cam yok hani. Lan amına koydum evladı. Bebek nerede? Amına kodumun evladı seni. Kahpe çocuğu senin yüzünden var ya. Şuna baksın her yerin haline. Amına kodum evladı. Anan geldi bana diyecek bu kahpe çocuğu. Diyecek siz ne ettiniz lan bebeğine, boğuştunuz lan diyecek. Bebeği oğlum. Lan bu da yazmış ki acil cam diyor. Amına kodumun çocuğu. Tamam tamam tamam. Bebek selamünaleyküm. Tamam işi dizi bu da da. Tamam ablacığım vallahi sik beni. Ya amına dönüyorsun götümü ah sik.
Ne biçim hareket yapıyor oğlum bu? Bu bizi sikecek, garanti sikecek. Al hepsini al. Bu bizi garanti sikecek. Garanti. Garanti. Göz koymuş bize. Bu bizi halledecek. Sikecek garanti.
It was cold throughout the palace. The moon shone bright outside.
Bak saray boyunca sokakta. Seni sikser okakta.
Blue, oh no!
Bana böyle muhalefet yapma.
The curtains flew open wide.
Sikerim seni o <laughs> tövbe tövbe kucakta.
I'm thirsty, said the prince.
Koyun koyun sana girsin oyun.
Just one more thing, said the prince.
Bana böyle oyun yapma. Sikerler ha. Ananı sikeyim. Ya sikerim bebek seni. Vallahi sikerim bak. Yeter artık. Çok oldu. O sarmaşıkları da sikerim. Sen de sikerim. Üçgen bu. Bu ne, bu ne anlama geliyor? Bu arada bebek çok havalı açıklar çocuklar, gördünüz mü? Çok havalı bir şey cins.
Good night.
İyi geceler. Tamam, iyi geceler. Beni beni atın. Beni atın. Amına koyayım. Bu iş falan yapmam ben. Bebek bakıcılık bana göre değil. Ben bu iş falan yapmam. Bebek bakıcılık bana göre falan değil. Hadi videomuz sonuna geldi. İyi seyirler arkadaşlar. Bir daha videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.